İmam Rabbani'nin görüşleri İstanbul'da düzenlenen sempozyumda anlatılıyor. Sempozyumda İslam dünyasından kırk akademisyen İmam Rabbani'nin Kur'an ve sünnet çizgisinde geliştirdiği tasavvuf anlayışını konuşacak. Sempozyum on altı Kasım'a kadar devam edecek.
on yedinci yüzyılda yaşamış olan Hindistanlı İslam alimi İmam-ı Rabbani İstanbul'da anılıyor. Amaç İmam-ı Rabbani'yi anmak, anlamak ve onun misyonunu tekrar hatırlamak.
أَمْ عَلَى اللّٰهِ تَفْتَرُونَ.
kırk akademisyen Aziz Mahmud Hüdayi Vakfı ve İstanbul Tasavvuf Araştırmaları Merkezi Koordinatörlüğü'nde düzenlenen sempozyumda görüşlerini anlatıyor. Sempozyuma Türkiye'nin yanı sıra İtalya, Pakistan, Yeni Zelanda, Özbekistan ve Makedonya'dan birçok akademisyen katılıyor.
Mektuplarını kalbimize yazma aşkımıza,
Bu coğrafyada çok önemli nüfuzu olan, tesiri olan bir şahsiyettir veya bir
Haliç Kongre Merkezi'nde başlayan sempozyumun açılışına Başbakan Yardımcısı Bekir Bozdağ, Meclis Başkanı Cemil Çiçek, Kültür ve Turizm Bakanı Ömer Çelik ve Diyanet İşleri Başkanı Mehmet Görmez de katıldı.
kıbleye dönüşünde emeği olan İmam-ı Rabbani'yi milletimiz adına.
İmam Rabbani'nin yaşadığı coğrafyaları, Hindistan, Pakistan, Afganistan'ı, bugün bu coğrafyalarda hemen her gün yaşanmakta olan şiddet ve çatışma ortamlarını göz önünde bulundurduğumuzda, İmam Rabbani'nin mücadelesinin din ve tasavvuf anlayışının, tecdit misyonunun ülkemizde ilim adamlarımız tarafından konuşulacak olması büyük bir önem arz etmektedir diye düşünüyorum.
Programda Başbakan Yardımcısı Bekir Bozdağ da konuştu. İmam-ı Rabbani Hazretlerinin İslam dünyasına yaptığı katkıların altını çizdi.
Başlayan bu sempozyumla onu bir yandan anarken bir yandan anlamaya çalışıyor ve onun eserleriyle Türkiye'mizde ve dünyanın dört bir yanında İslam'ın doğru anlatılmasına, doğru anlaşılmasına ve doğru yaşanmasına eminim ki büyük katkılar sunulacak, büyük faydalar sağlanacaktır.
Sempozyumda konuşan Meclis Başkanı Cemil Çiçek kardeşlik vurgusu yaptı.
Rabbani doksan iki numaralı mektubunda gayrimüslim Hindular
İmam-ı Rabbani gibi İslam büyüklerinin örnek alınması gerektiğini söyledi.
İslam'ın insanlık anlayışına, medeniyet anlayışına yakışmıyor diyebileceğimiz, isyan ettiğimiz, isyan edeceğimiz görüntüler ve tablolar var. İşte tam da böyle bir zamanda İmam-ı Rabbani Hazretleri ve benzeri hepsini rahmetle, minnet ve şükranla andığımız ilim irfan sahiplerinin mesajlarının insanımıza, insanlığa ulaştırılmasında fayda var.
Uluslararası İmam-ı Rabbani Sempozyumu on altı Kasım tarihine kadar devam edecek.
Üç ressamı buluşturan